Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte yeni banknotların çıkıp çıkmayacağı ekonomi kulislerinde konuşulurken vatandaşlar tarafından da merak konusu oldu. Peki Bursalılar yeni banknotların çıkması hakkında ne düşünüyor? İşte aldığımız cevaplar. 5000 liralık yeni banknotların çıkacağı konuşuluyor ekonomi kulislerinde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi <laughs> harcayamayız ama bu sefer de çalışma zorluğu var şu an için. Çok oluyor yani. Yani kaybettiğin zaman da bayağı bir çok üzüldüğün olacak. Vallahi. <laughs> Yani çıkması iyi olur bence. Ha, bozdur bozdur harcayı.
Bu ortamda her şey olabilir.
Peki yeni banknotlar çıkmalı mı sizce?
Bilmiyorum. Ve büyüklerimiz bilir. Onlar biliyor çünkü.
Vallahi öyle, aynen. Aynen öyle. Katılıyorum eşime.
Karar ve takdir etsinler. Biz bir şey demiyoruz.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Önce, önce ekonomiyi düzelsinler. Emeklileri düzelsinler.
Çıksa iyi, çıksa iyi olur. 200 liralar çok az geldi.
Vallahi çıkmasın. Bence çıkmasın. Çünkü bu memleketin de değerini bilmemiz lazım. Ha 200 lira, 200, 300, 500 lira bile normal. En fazla.
10 bin liralık da çıkarsa bu ülkede nafile. Enflasyon düzelmedikten sonra, ekonomi düzelmedikten sonra 10 bin liralık da çıkarsa hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Önce bu ülkenin ekonomisinin düzelmesi lazım. Diyorum ya, yani çıksa ne fayda? Paranın değeri yok. 10 bin lira da çıkarsa. Girin pazara. 3 kilo 5 kilo bir şey alacak olsan 1000 lira, 1500, 2000 lira. Bu enflasyonda, bu hayat şartlarında 10 bin de çıksa fuzuli.
Çok üzücü. Yani çıkması çok üzücü ekonomi yüzünden ama çıkmalı mı? Evet, artık paranın bir değeri kalmadığı için olabilir.
5000 liralık banko çıkıyor. E çıksın. Ya çıkmazsa zaten her şey allak bullak olmuştur anladı. Bu kadar para gidiyorsa pazarda hepsi biter gider anladı. Kızım ne bileyim, Allah yardım etsin herkese. Hacı değil mi, 5000 banknot çıkıyor. 5.
5000 liralık banknotlar çıkması.
Çıksın öyle çıksın kızım.
Çıkmalı herhalde çünkü 50'ye 100'e bir şey alamadığımız için. Yani çocuğa da versen kabul etmiyorlar. 100 lirayı kabul etmiyorlar bir şey alamadıklarına göre.
Kimde var ki de o kadar da para çıkaracaklar diyor. Şimdi para mı var ortada? Çıkmamalı.
Para hiç kıymeti yok şimdi. 500 lirayla pazara gidiyoruz, vallahi boş geliyoruz. 80 lira, 90 lira acı biberin kilosu. Bu nedir ya? Alabildiğine gidiyor. Kimse kaç kuruşa verin diyen yok. İkincisi, parayı eğer değerlendirirseler güzel. Ama değerlendirmeseler bizim için yine aynı. Bana veriyor kaç lira? 14 lira veriyor. Ne olur? Ne yapabilirsin?
Ben bilmiyorum kadın.
Devlet ona karar verir. Biz ne anlarız. Çıkarsa kullanırız. Kullanabilirsek kullanırız. Kullanamazsak zahmet çekeriz. Biz onu harcayamayız, bulamayız. Bozduracak yer bile bulamayız biz.
Yani böyle normal yani çıkabilir. Yani bu enflasyona göre çıkmalı.
Yani bu enflasyonda normaldir çıkması yani.
Yani keşke paramız değerli olsa da en büyük paramız 100 lira olsa.
Yapacak bir şey yok. Bizim paramız başka yerde geçmiyor. Sadece Türkiye'de geçiyor. Dışarıda geçse bu kadar enflasyon olmaz belki de. Değeri yok.